Bodrum'a bağlı Güvercinlik Köyü yakınlarındaki Yunus Parkı'nda bulunan 4 Yunus, Antalya'nın Kaş ilçesindeki kapalı haldeki Yunus Parkı'na gönderildi.
Ай, что такое?
Güvercinlik'teki parktan getirilen 4 Yunus, geçen yıl Antalya'nın Kaş ilçesinde Yunus Terapi ve Rehabilitasyon Merkezi olarak kurulan ancak zamanla Yunusların gösteri amaçlı kullanıldığı tespit edilerek kapatılan merkeze konuldu.
Не щурься, глаза пошире открывай.
Kaş'ta 1000 metrekaresi deniz alanı olan toplam 1250 metrekarelik alanın çevresi tellerle çevrildi. Yunusların tutulduğu alanda bakıcı dışında herhangi bir yetkili bulunmadığı öğrenildi.
Вот мама, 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 смотри, целуется.
Bodrum'daki Yunus Parkı'nın sahibi İsmet Parmak yaptığı açıklamada tesislerinde bakım çalışması olduğunu, bu nedenle Yunusların Kaş'taki Yunus Parkı'na gönderildiğini belirtti. Bazı çevrecilerin tesislerindeki yunuslara işkence ve kötü muamele yapıldığı yönünde iddialar bulunduğunun hatırlatılması üzerine Parmak, bu iddialarda bulunanların yunuslara verilen eğitimi bilmediklerini öne sürdü.
Bir ay önce yapılmış olan Almanya'dan gelmiş olan bir sivil toplum örgütü, çevre kuruluşunun yapmış olduğu eylemden sonra Marmaris'te bulunan Yunus Parkı oradaki mahkemeye, hukuksal mahkemeye veriyor ve bir mahkeme kararı da yayınlanmış oldu. Şu andaki Almanya'daki çevre kuruluşu artık Türkiye'deki Yunus Parkları hakkında asılsız ve yalan haberleri yapamaması konusunda da bir karar alınmış oldu.
Parmak, ben eğitimlerde işkence olduğuna inanmıyorum dedi. Gerekli denetimlerin Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yetkilileri tarafından yapıldığına işaret eden Parmak şöyle konuştu. Yunuslara işkence kesinlikle söz konusu olamaz. İnsan olarak bizim doğamızda böyle bir şey yok. Biz direkt olarak bakanlığa bağlıyız. Bakanlık yetkilileri her ay burayı denetlemeye gelir. Bu denetimlerde balıklara verilen yemler, vitaminler ya da yapılan uygulamalar rapor olarak tutulur ve raporlar yetkililere verilir. Bizi zaten devletimiz denetliyor. Bu işi yapmak için bütün izinlerimiz alınmış vaziyette işlerimizi yürütüyoruz. 400 metrekarelik bir alanda deniz suyunu kullanıyoruz.
Вот, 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 ходит.
Öte yandan Yunuslara Özgürlük Platformu üyeleri de sanal ortamda örgütlenmeye başladı. Kaş'ta şu anda kapalı olan Yunus Parkı'nın gösteri merkezi olarak hizmet vereceğini iddia eden platform üyeleri, Bilgi Edinme Hakkı Kanunu ve Dilekçe Hakkı'nın kullanılmasına dair kanun kapsamında Başbakanlık, İçişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü, Kaş Belediyesi ve TÜRSAB'a dilekçeyle başvurarak Kaş'a getirilen Yunusların sayısı, getirilme nedenleri, hangi Yunus Parkı'ndan getirildikleri gibi konularda bilgi istedi.
Görüşüyor. Yani sizin çantanızda sanıyorum deri. Deri değil misiniz? Niye siz hayvanları yunuslar ve diğerleri olarak ayırıyorsunuz?
Ya böyle bir hakkı size kim veriyor o zaman?
Ayırırız. Niye? Yunuslar değil, bütün hayvan.
Niye o zaman hayvana